Sayın Başkan Büyükekşi dünyanın en güzel babası olabilir, en kaliteli iş adamı olabilir, en karakterli, en yürekli insan olabilir. Onların hepsine şapka çıkartıyorum, saygı duyuyorum. Ama ben yetmiş dokuz yılında lisans çıkartmış bir spor adamı olarak Mehmet Büyükekşi'yi tanımıyorum. Dolayısıyla atanmış insanların Türk sporuna vereceği çok fazla bir şey olmadığını net bir şekilde biliyorum. Biz onların ne olduğunu biliyoruz. Keşke o insanlar da kendilerinin ne olduğunu bilse de atandıkları yerde deseler ki burası benim yerim değil, biz dışarıdan destekleyelim, alkışlayalım deseler. O zaman liyakat dediğimiz şey bugün en çok ihtiyaç duyduğumuz konu. İşte siyasette de, normal hayatta, normal işleyişte de yerli yerine oturur. Bu sorunlar olmaz da biz de bunları konuşma gereği duymazdık. Hep keşke, keşke, keşke diyoruz ama maalesef e, her geçen gün her noktada bir adım daha geriye gidiyoruz. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında şu ülke topraklarında Anadolu'nun e, Kurtuluş Savaşı'nın mücadelesinin ateşinin yakıldığı topraklarda eğer siz iki tane güzide kulübünüze yüzüncü yıl coşkusuyla bir maç oynatamıyorsanız, bunu hiçbirimizin tasvip etmediği bir ülkeye götürüyorsanız, bu ülkeye götürürken de çaktırmadan kendi mesajınızı vermeye çalışıyorsanız, o zaman bu spor değil siyasetin tahakkümü söz konusu oluyor burada. Dolayısıyla tasvip edeceğimiz bir konu değil. Keşke burada yapsalardı, bir Samsun'da yapsalardı, ne bileyim milli mücadele, Ankara'da böyle bir coşkuyla yapılabilirdi. Yani nerede isterseniz yapabilirdiniz ama bu iki takımın götürüleceği yer Arabistan olmamalıydı. E biz de tasvip etmedik, üzüldük ama hep keşke, keşke, keşkeler diyoruz. Umarım günün birinde hakkıyla hangi meslek dalında, meslek grubunda olursa olsun insanların torpil ve adam aramadığı, hakkıyla hak edenin yerli yerine oturduğu ve yerli yerince insanlarla yönetildiği bir yönetim anlayışı bu ülkeye hakim olur. O zaman hiçbir şey konuşmamıza gerek kalmaz. Hiç kimsenin ilave bir güç aramasına gerek kalmaz.